Merhaba arkadaşlar. Ben okuldan eve dönüyorum. Erken. Benim sınıftan da erken dönenler var çünkü bugün yüzme vardı ve yüzmeden geldik. Bir dakika, kamerayı tutuyorum. Şimdi benim bir işim var, iki dakikalığına halledeyim. Bir dakika, ben nasıl tutacağım? Neyse şöyle dursun. Saçımı bağlayacağım. Acayip sıcak burada Balıkesir'de hava. Balıkesir'e gelmek isteyenler önce bir düşünsün. Bu sıcağa dayanabileceklerini. Saçımı güzelce bağlayacağım. Güzelce değil de yani çünkü tarayamadım. Tarak getirmeyi unutmuşum. Toka da ıslak. Islak toka şöyle bir de çok kötü hissettiriyor insan. Çok bok bağladım. Bir bakayım hatta. Aynen öyle dediğim gibi. Çok bok bağladım. Acayip kötü şu an. Bir de su içeceğim arkadaşlar. Çok susadım. Sonra devam edeceğiz. Devam edelim. Suyumu iyice içtim. Öğrenciyiz de. Görmüşsün şöyle. Sosyalden kurtuldum. <laughs> Sosyal bilgiler yapacaklarmış da. Yapsınlar. Bana ne? Tebrik mi edeyim öğretmenim sizi? Tutular olmuş bir sürü ya. Alabilsem keşke. Gözüm kaşındı. Her bulduğum banka otursam mı dedim. Arkamızda bir bank. Evin yolu azıcık uzun. Azıcık. Okuldan başlasaydım çekmeye eğer bayağı bir olacaktı. Şimdi hiç dönmeden sapmadan azıcık gideceğiz, sonra saat. Uf, bağcığım çözülmüş, evet. Bana ne dursun, eve gideceğiz şimdi. Hadi gidiyoruz. <laughs> Yalnız birisi var. Ben telefona bakıyormuş gibi yapacağım. İki dakika bekleyin.
Bir abladan kaçırdım. Pardon. <laughs> Bir de yüzmede ilk girdiğimizde çok soğuktu. Duşa giriyorduk. Hani illa hava çok da sıcak olsa, Antalya sıcağı falan olsa insan bir soğuk duşa girdiğinde yani şey yapar, dışarı çıkınca geri üşür. Soğuk pardon, soğuk değil. Bir suyu tenini şey değdirse üşür. Suya girdik. O kadar sıcak bir havada soğuk suya girince ben nasıl üşüyorum diye bir iyi bir yani şaşırdım. Ama normal çünkü hani yani illahi öyle oluyor. Neden böyle vücut ısımıza göre? İşte hormonlar öyle. Bir adam var. Bir adam var, bekleyin. Bana neden böyle baktığını ben de bilmiyorum. Çok değişik baktı. Hadi bin. Ay. Bu video bok olur ya. Az kaldı az. Anam ne güzelsin sen. Kuş da. Yani üşüdük. Bizim olduğumuz bir metre ve orada üşüdük. Düşünün üşüdük gittim. Sonra çıktık iki metreye gittik. iki metrede zaten nedense su sıcak oluyor. Orada gittik, ders yaptık. E, küçük havuzda bir sorun varmış. Bir me- e, küçük havuzda seksen santimetre, bir metre ve yüz yirmi metre var. Yani bir yirmi metre var. Oralarda biz bir metresindeyiz. iki metrede de durduk. Ben iki metrede kendimi saldım şöyle. Şöyle bıraktım kenarları şöyle şöyle yap yap. Ama bilmeyenler tuttu bayağı. Hem de e, iki tane çocuk ağladı. Üşüyoruz falan dedi. E, sıcak havuzda. <laughs> Bir araba var içerisinde de böyle gülen bir tane yastık var. Bir adam bana <laughs> geliyor zannettim. Az kaldı ya, çok az kaldı. Bu acımdan nefret ediyorum. Şuru, şurada bağlayayım. Şurada.
Bir iki dakikalığına bağcık bağlayacağız. İki dakika. İki dakika bile değil. İki dakika bile değil. Oh, düşüyordum. Bacağım ağrıdı artık yürüyüp durmaktan. Biz bir de Eskişehir'e gideceğiz. Onun vlogunu çekeceğim. Cumartesi. Ama haberiniz olsun. Çekemeyebilirim. Çünkü gerçekten şu an bile çok zor yani bir çekim yapmak. Ama yapacağım yapmayacağım. Bakalım. Ev buradan gözüküyor. Çok az kaldı, merak etmeyin. Benim gibi uyuşuk olanlar varsa like. Ay karınca yuvaları. Kağıt var yerde. Ben yerde olan kağıtlara çok merakım vardır. Ya, test atıyorlar ya. Bir de şurası ortaokul, Karalılar Ortaokulu. Ben seneye oradayım. Ve bizim ilkokulumuz yıkılacakmış. Ee, birler, ikiler, üçler Zafer İlkokulu'na aktaracak. Ama hepsi değil tabii de. Çünkü bizim bir trilyonu açıktır yani. Açmış çocuk sayısı. Hepsini oraya göndermeyeceklerine eminim. Benim orada iki tane kuzenim, bir tane arkadaşım var. Ve arkadaşımın ablasıyla küs olduğum için konuşmuyorum. Gerizekalılarla. Bizim apartmanda da. Hmm, ne bakıyorsun adam ya? Ne bakıyorsun lan? <coughs> İşte yıkılacak bakın. Ve o iki kuzenim ya Zafer İlkokulu'na gider ya da bilmiyorum, biri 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 biri. Ve onlar da ikiler. Bir tane arkadaşım da biri gerizekalı. Aman çiçeğe bakın. Koparmayacağım. Şimdi dediler. Ne neler var. Bir dakika. Heh. Buradaymış, buradaymış. Benim gibi şunu açmayı sevenler var mı? Durun açacağım. Ya gelin çıktı. Ve gelinden de nefret ediyorum. Aklım gitti vallahi. Geldik eve.
Evet arkadaşlar, geldik. Sonunda. Size bizim bahçemizdeki güzelliklerin bir tanesi gösterebilirim. Diğerlerini gösteremem. Şu güzellik gerçekten mükemmel. Şu, aa, anahtarım yok ya sahi. Anahtarım diğer çantamda. Bu yüzme çantam olduğu için tabii çantamızla basmıyoruz. <sighs> Çok gerçekten yorucu. Patenciklerimi göreyim. Paten vlog isteyenler. Paten vlog istiyorum. İsteyenler like atsın. Benim gibi uşuk gelenler de like atsın. Öyle değil. Çok yoruldum yolda hele yokuşta. Çok yoruldum. Bir insan bu kadar yorulamaz. Bir insan bu kadar gerçekten yorulamaz. Kapanma. Hadi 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 tempo. Tempo. Beşinci kattayız. Ana burada bir sürü çiçek vardı. Anneannem almış. Apartmanı duvarı yapıyorum. Geldik. Sonunda. Evet arkadaşlar. En sonunda. Bir dakika.